Hepinize tekrardan merhaba arkadaşlar. Bugün sizinle beraber 360 taş çekiliş yapıyorum arkadaşlar. Bu çekilişe katılmak için 3 tane şartım var arkadaşlar. Birinci şartım kanalıma abone olmanız, ikinci şartım videoya like atmanız, üçüncü şartım da bu videonun yorumlarına hashtag katılıyorum yazmanız arkadaşlar. Arkadaşlar, eğer bu üç şartı gerçekleştirdiğiniz zaman 360 taş çekilişine katılmış olursunuz arkadaşlar. 360 taş çekilişini şu an itibariyle başlatıyorum. 360 taş kazanmak istiyorsanız söylediğim gibi birinci şartım kanalıma abone olun, ikinci şartım video like atın, üçüncü şartım da yorumlara hashtag katılıyorum yazarsanız çekilişe katılmış olursunuz arkadaşlar. 360 taş çekilişine manyak bir çekiliş. Bu da Leon'la bir el atalım abi çekiliş. Evet arkadaşlar, yani şimdi ben bir tane YouTuber'ın çekilişini kazandım arkadaşlar. Ben bir tane YouTuber'ın çekilişini kazandım. Ondan sonra işte bu adam bana 360 taş hediye ediyorum dedi. Ayrıca ben de adam dedim ki abi dedim, benim işte bir tane YouTube kanalım var. Ben orada ben bunu çekilişini yapsam olur mu dedim. Adam bana tam mor dedi. Yani arkadaşlar bu çekiliş buradan geliyor. Eğer bu çekilişe katılmak istiyorsanız kanalıma abone olun, video like atın, daha sonra da yorumlarına hashtag katılıyorum yazarsanız çekilişe katılmış olursunuz arkadaşlar. Arkadaşlar bu çekilişe ben olsam katılırım çünkü 360 taş arkadaşlar. Ve şu anda benim abone sayım 31 yani. Yani burada de bu çekilişi bu kazanma şansınız arkadaşlar şu an gerçekten çok yüksek. Ben olsam çekilişe katılırım çünkü çok güzel çekiliş. Yani 360 taş arkadaşlar, 135 lira boru değil yani. Ben olsam katılırım arkadaşlar. 3 şartımızdan birinin üçünü de gerçekleştirirseniz çekilişe katılırsanız birinci şartım kanalıma abone olmanız, ikincisi videoya like atmanız, üçüncüsü de yorumlara hashtag katılıyorum yazarsanız çekilişe katılmış oluyorsunuz. Bu arada arkadaşlar bu çekiliş 100 abonede açıklanacak. Kimin kazandığı. Eğer 100 abone olursak 360 taş çekilişini açıklayacağım arkadaşlar. Bir de bir önceki videomda Max Spark hesap çekiliş yapmıştım arkadaşlar. O çekilişe de katılmak istiyorsanız bir önceki videomda şartlar mevcut. Arkadaşlar katılmak istiyorsanız 3 tane şartımız var. Birinci şartım video like atmak, ikincisi kanala abone olmak, üçüncüsü de yorumlara katılıyorum yazmak arkadaşlar. Eğer bunları yaparsanız bu çekilişe katılmış oluyorsunuz arkadaşlar. 360 taş. Birinci şartım kanalıma abone olmanız, ikinci şartım video like atmanız, üçüncü şartım da yorumlara işte katılıyorum yazmanız arkadaşlar. Bunları yaptığınız zaman çekilişe katılmış olursunuz arkadaşlar. 360 taş çekilişi arkadaşlar. Şurada gördüğünüz 360 taşı size hediye edeceğim 135 lira değerinde. Yani bu YouTuber abime çok teşekkür ediyorum bana böyle bir şans verdiği için. Arkadaşlar bu çekilişe katılırsanız, yani şu anda zaten kanalımda 31 abonesi var ve çekilişe 10-15 kişi falan katılır diye tahmin ediyorum.
Yani bu çekiliş 100 abonede açıklanacak arkadaşlar. Yani eğer katılırsanız kazanma şansınız çok yüksek. Eğer bu çekilişe katılırsanız kazanma şansınız gerçekten çok yüksek arkadaşlar. Bu çekilişe katılmak için tekrar söylüyorum, 3 tane şartım var. Birincisi kanalıma abone olmanız, ikincisi video like atmanız, üçüncüsü de yorumlara işte katılıyorum yazarsanız bu video 360 taş çekilişine katılmış olursunuz arkadaşlar. Bugünlük bu kadar. Hoşçakalın ve bay bay.